Rüyada takım elbise görmek şans ve uğur olarak kabul edilir. Rüyayı gören kişinin hayatında olumlu değişiklikler meydana gelir ve işleri rast gider. Rüyada takım elbise giydiğini gören kişinin tahsil düzeyi artar. Hayatı boyunca karşısına eşsiz fırsatlar çıkar, şansı hep yaver gider. Rüyada takım elbise giydiğini gören erkeğin hayatı hayırlı ve güzel gelişmelerle dolar. Mutluluğu artar, gönül hoşluğu içinde olur ve yaşamında çok güzel gelişmeler meydana gelir. Kişi rüyasında takım elbise satın aldığını görürse hayallerine kavuşur, emeklerinin karşılığını bulur, muradına erer, sevdiğine kavuşur. Müjdeli haberler alır, sürpriz olaylar yaşar. Kişi rüyasında takım elbise hediye aldığını görürse bu terfi edeceği anlamına gelir. Bu rüya hem ticaret hem de meslek hayatında amaçlarının gerçekleşeceğine, rüya sahibinin de yüzünün güleceğine işarettir. Rüyada takım elbise aldığını gören kişinin kısmeti açılır. Rüya sahibine başarı ve mutluluk getirecek günlerin sayısı artar.